Gel.
Beni çağırmışsınız.
Seni mi çağırmışız?
He, İsmail'im.
Kimsin ki sen?
Gazeteye ilan vermişsiniz. Vallahi aradığınız özelliklerin bütün hepsi bende mevcut. Yani o kadar mevcut ki bir buraya İsmail kalk çabuk buraya gel yazmamışsınız yani. O kadar bütün özellikler bana aynı.
Peki sen bilgisayar kullanmayı biliyor musun?
Al işte ben ona diyorum ki benim özgeçmişimi buraya yazmışsınız diyorum. O bana hala ne soruyor ya? Ya benim genlerim hep birlerden sıfırlardan, sıfırlardan birlerden oluşur. Yani bu sözlerinizi tamamen benim dedelerimi tanımıyor olmanıza bağlıyorum yani Sayın İşveren Bey. Yuh! Kim attı bunu? Arkadaşım çöplük mü burası? Ayıp be. İnsana evinin garajında bile rahat yok ya. Aha da buldum. GDO'yu buldum. Yuh! Kocaman elma. Ver GDO'yu, ver GDO'yu, kocaman elma. Yemin ediyorum bununla aile doyar. 3 gün yersin bunu. Az ver bakayım. Ya yürü git. Nereden çıktın sen? Benim elmam bu, ben buldum bunu. Ya tamam ver, bir çift tıklayıp geri vereceğim. Ya hala çift tıklayacağım diyor ya. Arkadaşım dünyayı yedin yedin doymadın ya. Bırak. Benim elmam bu, ben buldum bunu. Bu elma benim elmam. Ya sanki yedik elmanı. Şş, atak mı yener lombir? Bak sistemini çökertmeyeyim sonra. Mavi ekran verme. Sen şarjın bitmeden ilk yarıyı tamamla da ben mavi ekran vermem. Getir kolları getir.
Havalı.
Getir. Yani anlayacağınız benim dedelerim hep bilgisayarı ders çalışmak için almışlar mesela. He. Başlayayım bugün hemen.
Tamam, iş senindir. Hemen başlayabilirsin.